Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Yusuf. Bugün Allah'tan olduğunu öğreneceğiz. Allah'ın severim. bir. İlla akadeyla kel kevser fesalli rabbike venhar illesinake huvel ebter. iki. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve la ilahe zattuk. üç. Ee, Eşhedü enne la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bunları hiç unutmayacaksınız. Üç tane var. Yani üç tane yok işte. Siz devamını bilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü ben de sizin kanalınıza abone olup like atarım. Tamam mı? Tamam mı? Abone olup like atın. Abone olup like at. Seni görüyorum. Olmuyorsun. Like atmıyorsun. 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 Benim adımı Yusuf olduğuna göre Allah, ay peygamberin ismi. Benim adım Yusuf, soyadım Saral. Tamam mı? Anladın mı şimdi? Anladın mı? Anladın mı? Görüşürüz.